Oho, bakıyorum televizyonda hemen açılmış.
Anne çalıştım.
Hmm.
Anne oğluna bir şey söyle. Ödevlerini bitirmiyor. Bir saattir banyodasın. Hiç ilgilenmiyorsun ki oğlunla.
Allah Allah. Sana hesap mı vereceğiz küçük hanım? Hem siz niye odanızda çalışmıyorsunuz bakayım?
Anne odamdaki televizyon bozuk.
Teyzeniz nerede?
Burada değil.
Anne evden kaçtı. Ben kapının sesini duydum ama ablam bakmama izin vermedi.
Hmm. Bu çizgi filmler seni hep böyle yapıyor. Hadi bakalım ödevinin başına hadi. Meral. Meral.
Burada biraz durur musunuz?
Abla birini mi bekliyoruz? Abla?
Gidelim.
Nasıl oldu dişin?
İyi.
Annemin bugün canı çok yandı. Çok ağladı. Doktor amca gözyaşlarını sildi.
Öyle mi?
Ben yemeğimi bitirdim. Kalkabilir miyim?
Otur.
Ben doydum.
Tabağını bitir.
Yemeyeceğim.
Abi, Meral Hanım geldi. Ne yapmamı emredersiniz?
İçeri al.
İşte karşındayım. Ne yapacaksan yap. Ama bana yap. Benim yüzümden başkalarının canının yanmasını istemiyorum. Canımı alacaksan al. Senden korkmuyorum.
Annene ne kadar çok benziyorsun.
Allah kahretsin.
Ne oldu?
Meral evden kaçmış.
Nereye kaybolmuş?
Ne bileyim. Bu deli buradan kaçacağına bizim deli evden kaçmış.
İstersen sen git.
Gideyim de ne yapayım? Sokak sokak Meral'i mi arayayım?
Ya Seyfo dayıyı ziyarete gitmiştir ya da babasına rest çekmeye.
Allah'ım iki rahmetten biri.
Sizi de işinizden alıkoyduk.
Yapacak daha iyi bir işim yok. O tarafa da gitsem orada deli kovalayacağım. O değil, evin delisine kızıp elin delisini geberteceğim şimdi.
Çıkmayacak galiba.
Çıkacak.
Sen de beni delirteceksin Can Polat ha. Delinin ipiyle kuyuya inmişsin, bekliyorsun çıkacak çıkacak. Nereden çıkacak?
İddiaya giriyor musun üç yüz dolarına?
Niye üç yüz?
Seyfo dayının kapısını yaptıracağım.
Size buranın havası yaramadı bence.